Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni çıkan Toyota Land Cruiser hakkında olacak. Bu aracımızın motor seçenekleri, paket özellikleri ve dudağınızı uçuklatacak fiyatıyla sizlere bilgiler vereceğim. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle aracımızın motor teknik özelliklerine bakacak olursak iki nokta sekiz litrelik bir motor hacmine sahip, yüz yetmiş yedi beygirlik bir güç üretiyor bu aracımız. altı ileri otomatik şanzıman seçeneğiyle sunuluyor. Yakıtımız dizel. Maksimum torku beş yüz Newton metre. Şehir içinde dokuz nokta iki litrelik bir yakıt tüketimi var. Maksimum hızı ise yüz yetmiş beş kilometre bölü saat. Şehir dışında ise altı nokta üç litrelik, ortalamada yedi nokta dört litrelik bir yakıt tüketimi bu aracın bulunuyor. Hızlanması sıfırdan yüze dokuz nokta dokuz saniye. Şimdi bir de donanım özelliklerine aracımızın bakalım. Bu arada aracımız dört çarpı dört, onun da sizlere hatırlatmasını yapayım. Evet arkadaşlar, donanım özelliklerine geçtiğimizde aracımız oldukça dolu. Sizlere hepsini anlatamayacağım için en önemlileri, en dikkat çekicilerini sizlere söylemek istiyorum. Gümüş renkli bir iç kapı detayı var. Bu araçta krom detaylı ön üst ızgaramız, krom çerçeveleri, ön sis farlarımız bulunuyor. üç bölgeli tam otomatik klimamız, anahtarsız çalıştırma sistemimiz var. Hafızalı direksiyon simidi ayarımız, dijital hız göstergemiz, değişken akış kontrollü bir hidrolik direksiyonumuz var. Adaptif değişken süspansiyon sistemimiz bu araçta da bulunuyor. Geri görüş kameramız bulunuyor. Geri görüş kamerası üzerinde statik kılavuz çizgilerimiz de var. Arka yolcular için de otomatik klimamız ve arka yolcular için de otomatik klima panelleri bulunuyor. dokuz yöne ayarlanabilen elektrikli sürücü koltuğumuz ve ön yolcu koltuğumuz bulunuyor. Hafızalı bir sürücü koltuğumuz da ekstradan bunda bulunuyor. Cam suyu seviye uyarımız var. Isıtmalı arka koltuklarımız bu aracımızın bir diğer önemli özelliği. dört nokta iki inçlik renkli bir T F T ekranlı yol bilgisayarımız da bulunuyor. Follow me'miz, akıllı giriş ve çalıştırma sistemimiz, sürücü tarafı ön panel üzerinden şerit takip sistemi kumandası bulunuyor. Hız sabitleyicimiz var. Yağmur sensörümüz, elektrikli ayarlanabilir yan aynalar, katlanır aynalar, geri viteste otomatik ayarlanan yan aynalar da bu araçta bulunuyor. Elektrikli açılır bir sunroofumuz da var. sekiz inçlik bir multimedya sistemimiz, arka koltukta bir eğlence sistemimiz var. Yine dokuz inçlik bir ekranda yine U S B'miz, Bluetooth'umuz bu aracımızda bulunuyor. Soğutuculu ön orta konsolumuz var. Kilitlenebilir torpido gözümüz, bagaj bölümü, ray sistemimiz, çekidemimiz, siyah tavan rayları da bir başka görsel güzel yanları, gövde rengi yan kapı koruma çıtalarımızda bulunuyor. Güvenliğe geçtiğimizde yedi adet bir hava yastığımız bulunuyor. Isofix'imiz, arka koltuk başlıklarımız var. Üçer tane arka park sensörümüz, geri görüş kameramız olduğunu söylemiştik. Fren sistemimiz, adaptif hız sabitlememiz, A B S, L E D arka kapı üzerinde fren lambaları, L E D arka fren lambaları, araç denge kontrolü, L E D ön ve arka farlar gibi birçok özellik var. Hafızalı bir hız limitleyicimiz, panoramik görüntülü bir monitörümüz, geri manevra trafik kontrol sistemi, lastik basınç görüntülememiz, remork savrulma kontrol sistemimiz de bu aracın bir diğer özelliği. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç gerçekten çok dolu. Yani hepsini saymayayım dedim ama yine de inanın çok sürdü. Çünkü birçok özelliği var. Sizlere çok sıkmadan açıkçası anlatmak istedim. Araç gerçekten mükemmel ama diyecek olursanız ki bu araç bu kadar özellikte, bu kadar güzellikte ne kadar? Tabii ki de en önemli soru, şimdi ona geldik. Bu aracımızın fiyatı tam olarak bir milyon dokuz yüz doksan bir bin Türk lirası arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. iki bin yirmi bir model bu aracımız bir milyon dokuz yüz doksan bir bin Türk lirası. Yani ne denir bilemedim arkadaşlar. iki milyon lira veriyorsunuz bir araç için. Şaka gibi, gerçekten çok yüksek. Yani inanılır gibi değil. Bu fiyatta bu araç, bilmiyorum bunu kim alır. <laughs> Onu bir düşünmek lazım. Size de soramıyorum açıkçası bu fiyatta bu aracı alır mısınız diye. Çünkü alınacak gibi değil. Sadece aracı beğendiniz mi onu çok merak ediyorum. Onları yorum kısmından yazarsanız oradan da ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yeni Toyota Land Cruiser hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.